Bizimle ilgili hiçbir şey yok. Biz yapmamız gereken her şeyi yaptık. Ama içeri antidemokratik bir şekilde alınmıyoruz arkadaşlar. Hakkımız yeniyor şu anda. Oturacağız. Bütün partilere, C H P'ye, DEM Parti'ye, e, Yeni Yol Partisi'ndeki milletvekillerimize haber verdik. Gelecekler, bizimle ilgilenecekler. Şu anda komisyon odasında da bizim içeri alınmamız için çok büyük bir mücadele yürütülüyor.
Ondan arkadaşlar inemiyor buraya.
Komisyon toplantısı, komisyon toplantısı başlatılamadı. Çünkü bizim orada olmamız gerekiyor.
Bunlardan altı tanesi komisyona gelme hakkı var.
Toprakları gidenlerin de orada olması gerekiyordu.
Almıyorlar içeri.
Bizim orada söz kurmamız lazım.
Duruyorum aşağıda.
Biz köylülerin toprağı elinden alınacak olanlar, evi, mülkü, zeytini, meyve bahçesi. Altı yıldır bu şirketler üstümüze çöktüğü yeter dedik.
Ne kadar üçkağıtçı varsa ne kadar üçkağıtçı varsa yazdırmışlar oraya.
Bunu burada haykırmak için geldik. Bu kadar köylüden hala korkuyorlar mı ya?
Onların tam muhatapları çıkabildiği yukarı çıkamadılar.
Bu kadarcık köylüden bu kadar mı korkuyorsunuz ya?
Fotoğraf çekilebilir
Yani bir
Biz emeğimizin peşindeyiz.
Senin
ama buradaki
Siz bizi burada oyalarken orada torba
telefonun daha iyisi.
görünüyor da hani yukarıda komisyonun durumunu burada bir anlatmak gerekiyor.
yasayı geçirmeye çalışıyorlar. Siz köylünün yanında değil, zenginin şirketlerin yanındasınız.
Bizi niye yukarı çıkarmıyorsunuz diye.
Bu fotoğraf Millet Meclisi'ne, Millet Meclisi'ndeki komisyona alınmayan milletin fotoğrafıdır.
Ben de hani komisyondaki mücadeleyi anlatıyorum arkadaşlar. Yani oradan birisinin de gelip burada şey yapması lazım yani. Buradan yukarı niye çıkılamadığını.
Utanç olsun. Utançları olsun.
Yani şöyle buradakilerin
O komisyon o kadar marifetli bir komisyon ki bir avuç insandan korkuyor.
Ayşe dur, Hasan amca da gelsin.
Bunların orada bulunmasına engel oluyor.
Gel Hasan amca, fotoğraf.
Bunlardan bu kadar korkacak ne var ya? Bir avuç köylüyüz biz ya. Bu kadar korkacak ne var?
Kimler?
Haklıysa,
Burada
Mesela o Necla Hanım var ya komisyonda.
karşı taraf haksızsa elbette gerçeği
burada
O bile giremiyor.
duymak istemez.
Ne anlamı kaldı şimdi?
burada bir avuç köylü gibi duruyoruz ama biz halkız. Biz güçlüyüz.
Kadim vekilim.
Korkuyorlar, korkuyorlar.
Kadim vekil.
Korkuyorlar onlar.
Evet, evet, evet.